Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler. Rabbim sağlığınızı korusun inşallah. Öncelikle hepinizden Allah bin kere değil yüz binlerce kez razı olsun. Aradınız, sordunuz, yazdınız. Kusura bakmayın, ben çok kötüydüm. O yüzden yani yazamadım. En son videomda bile yani biliyorsunuz öksürmelerim vardı. Ama daha sonraki gün daha çok kötü oldum. Hiç dayanamadım. Mecburen ondan sonra doktora gittim. Yani insan kendine konduramıyor, hani değilsin ki nereden yakalandım ben koronaya. Korona oldum, bilmeyenler için söyleyeyim. Yani sakın grip deyip de geçmeyin arkadaşlar. Kendinizi düşünmezseniz hani ailenizi düşünün. Yani ben bile dedim nasıl geçti bana. Büyük oğlan önce olduydu hasta. Grip gibi. Ben ama dedim ona, oğlum dedim iyi görünmüyorsun, getireyim seni dedim bir test yaptıralım. İstemedi. Ondan sonra bana bulaştı. Bende de hafif başladı seyretmeye. Ben de grip gibi yani öyle korona hani atıyla korona bile korona ne bileyim ilk başta ben dedim hani grip bu. Fazla da bende bir etkisi yoktu yani ilk baştan. Bir boğazlarımda gıcıklanma oldu. <coughs> Kusura bakmayın. Konuştuğum zaman hala da aynı bronşit de var bende. O yüzden ilkten ben de kendime konduramadım. Dedim hani korona değildir. Oğlan 2 gün ağır o da geçti, evde yattı. Akşamdan acile getirdik onu ama test de yapmadılar. Ona kendi de istemedi zaten. Grip ilaçları bir şey aldık. Şükür o kalktı ya. Ondan sonra ben 2 gün öyle yani baş dönmesi oldu. Hafif ateş oldu. Bir sıtma gibi tutay beni. Yani dururken üşüyürüm. Affedersin, tüylerim oluyor diken diken. Ondan sonra öksürük aşırı derecede başladı. Ama 2 gün inan ölümden sanki döndüm. Öyle anlayın. Ağrımayan bir kemiğiniz yok. Yani ayağınızın baş parmağına varıncaya kadar ellerinizi. Benim ellerim uyuşurdu. Yani ellerim karıncalandı, uyuştu. Baş ağrısı, ateş, halsizlik. Yani benim en büyük de zorum şey, ayağa kalkamamam. Yani ayağa kalktım, baş dönmesi çok oldu bende. Rabbim bunu kimseye vermesin. Yani kimse de ben yakalanmam demesin. <clears throat> Ben zaten geçenden beri diyorum çocuklara gitmeyin oğlum. Kimseyle yanaşmayın, kafelere gitmeyin. Yine arttı diyorum, salgın yine arttı ama beni dinlemediler. Hala daha da diyor ki anne yok bende korona yok diyor. Oğlum ben başka bir yere gitmedim. Bacım zaten bir yere çıktı yok. Babamın yanına gidiyorum. Ha onlara da bulaştı. Ben onlarda en son işte onlarda olduğum akşamı, cuma akşamıydı. Normal şekilde gittim buradan. Geçen cuma. Yani hiçbir şeyim yoktu. Gittim aldım yemeklerimi işte gittim bacım yancağızına. Onları yedirdim, yatırdım. Filiz geldiydi işte bir akşam önce geldiydi Filiz. Aradı beni işte konuşuruz. Daha Filiz'den bile işte yan yana gelemedik yani kardeşliğimle. Oy ona da çok üzülüyorum. Aradı beni işte saat 11.30 civarlarında. Ben de annemdeyim. Dedi aba ne yaparsın dedi. Dedim Filiz tuttu ben dedim açtım bir öksürük ama esek boğuluyorum. Dedi aba dedi niye dedi oldun öyle dedi. Korona mı acı oldun dedi. Dedim kız yok dedim. Ayşin dedim bir lan bir oldum dedim. Başka bir şeyim yok dedim. O aradı beni gene saat 1'lere doğru dedi aba gel altına dedi. O Almanya'dan gelirken getirdi hazır şeyler. Korona testleri. Paketinde 5 tane var. Aba dedi gel altına dedi atayım sana. Attı bana üst kattan aşağı poşetle beraber. Aldım dedi ama yap bakayım dedi. Yaptım çıkmadı. Dedi yoktur sende o zaman dedi. Aba dedi, çıkardı yoksa dedi bana. Yaptım çıkmadı. Sabah oldu gene annem Nur'daydım işte. Başladı başım dönmeye ama. Bir de hani koronadan şüphelenmiyorum. Şüphelenirim bu sefer gripten. Dedim anneme ki anne. Babam dedim sen yedir dedim ona. Ben yanaşmayayım ona fazla dedim. Sadece dedim affedersiniz bezini dedim temizleyeyim. Diğerini dedim yemeğini versen dedim ona. O da tamam dedi uşağım dedi bana. Hani grip bile olsam dedim babama geçmesin de zaten rahatsız. Öyle hiçbir şey yapmadım. Yani annem burada hiç durma bile durmadım. Sabahtan gene yaptım test gene çıkmadı. Dedim büyük oğlan da marketteydi dedim oğlum dedim yolla bana bir taksi dedim ben akşam da geçemem dedim bu hallen dedim ha yolla bana bir taksi dedim, eve gideceğim dedim. Yolladı bana işte bir taksi. Geldim eve. Sucuklarımı yedirdim işte. Evimi gene yaptım çat pat. İş cihazım gene böyle kendi yapabildiğim kadar yaptım. Gücümün yettiği kadar. Ama ondan sonra oğlan düştü. O oldu çok kötü. Ben gene gidiyorum yani ama dediğim gibi koronayım diye şüphelenmiyorum. <coughs> Yani bazıları da demiş ki hani Filiz'den geçti size. Arkadaşlar Filiz daha hiç ne kapıcığıma geldi ne anneme geldi ne biz daha hiç yanaşmadık yani birbirine. Filiz'in benim Filiz'i gördüğüm ne gece saat 1'de indim aşağı o testleri bana attı işte.
Saat 1'de gördüm bunu 5. kattan aşağı bu kadar. Başka hiç daha yanaşmadık. Hatta ben bugün dedim la Filiz dedim la siz testten çıktınız dedim la gel buraya. Dedi aba yok dedi gelemem dedi. Gene dedi hani küçük oğlumla şeytan kulağına kurşun. İnşallah olmaz der. Eşim yani Alişim onlarda henüz hiçbir şey yok çok şükür. Rabbim de vermesin kimseye. Ama dediğim gibi ben şimdi koronayım da tamam evimin işini yaparım, hallederim ama şu an mesela evde kimse yok. Herkes işinde. Ben buraları toparlarım, camlarımı hep tamamen açarım. Bir yerlerini tutmamaya çalışıyorum. Ellerim sürekli sabunla yıkayırım. Üst kattayım mesela ben çocuklarla ben onlar gelirler ben çabuk sofraya öyle eret bazen onlar hazırlayır. Diyorum oğlum siz hazırlayın. Ben pişiririm bırakırım. Üst katta mesela çıkarım. Burada yattığım yok yani burada yatmıyorum. Ben üst katta yatayım. Oğlanlar burada. Üst katta da yine de ayrı ayrıyız yani. Öyle anlatayım size. Yani yine de korkarım ben tamam evimin halkı ama gene kendi tedbirimi kendim almak zorundayım. Yani olmayana niye bulaştırayım? Maskeli. Akşamdan da onlar geldiği zaman maskeli dolanırım yanlarında. Yani maskemi takarım, maskeli dolanırım. Sürekli ellerimde kolonya var, dezenfektan var. Dediğim gibi Allah kimseye bunu vermesin. Bugün de doktorum aradı beni. Söğütlü'nün doktoru var, sağlık ocağı doktoru buradan Ebru Hanım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Allah ondan bin kere razı olsun. Yani sizden iyi olmasın ama böyle bir insan yok. Gerçekten yok. Aradı beni Melek Hanım nasılsın dedi. Koronaya yakalanmışsın dedim Ebru Hanım. Evet yakalandık. Nasıl dedi inşallah dedi ağır atlatmayasın dedim. Çok şükür hani hastanelik olmadık. Allah o duruma düşürmesin. Ben zaten oradan çok korktum. Biraz da rahatsız olduğum için bazı rahatsızlıklarım var. Dedim hani etkileyecek beni çok. Bağışıklık sistemim benim çok düşük. O yüzden çok korktum. Ama şükür Rabbime hamdolsun. Şimdi tek sıkıntım babacığıma da bir an önce gitsem onunla da korona. Kızlar ikisi orada sürekli. Onlar da canı çıktı yoruldular. Yani abam da korona oldu. Onda sığırları var gidiyor geliyor. Yani inan ağlama bile ağlarım ha burada. Kimse kimsenin sıkıntısını bilmez ama. Ben gene söyleyeyim. Şimdi halden anlayan anca benim gibi düşünür.
Yani kimse zannetmesin ki yani bıraktı babasını veya annesini. Onların ikisi de öyle korona. Kızların ikisi de onların da evi var, sığırı var. Onlar da öyle korona. Yani abile kal bilmiyorum, nasıl yapacak bilmiyorum. Bilemedim abile atlasam bunu. Ben de gittim işte test yaptırdım. Bana dedi 7 gün dedi kalacaksın dedi. Yani salı günü test yaptırdım zannedersem. Ama salıya kadar da yalayba duramam yani. Gitmem lazım. İnşallah bir daha, çünkü daha önce oldum zannediyorum test. Şey korona. Öyle tahmin ediyorum. Yani onlar da acıyorum. Onlar da çıktı yani. Yoruluyorlar. Yoruldular da onların da evi var, sığırı var dediğim gibi çocukları var. Şimdi annem kalksa ya neyse, annem de oldu çok kötü. Bilmem abi arkadaşlar. Siz de çok yazdınız, destek oldunuz. Allah yüz binlerce kez razı olsun. Rabbim size inşallah korona yanaştırmaz. Hiçbir hastalığı yanaştırmasın. Ama tedbirinizi alın. Yani gerçekten bu iş vakalar arttı. Bugün doktorumuzun dediği gibi de dedik. Melek Hanım dedi, ben de dedi Samsun'a gittim dedi tatile gelmişim ki dedi yani. Rapor verirler ya hani. Çok büyük korona arttı diye bizim diye bu arada değil. Dikkat edin diye. Gayet diyoruz, gayet ama olmay. Ben ne diyorum, oğlan etmiyor. Oğlan eterse babası etmiyor. Adam sürekli para alışverişi yapar mesela eşim. Ya iyi ediyorum, tak maskeni tak, fazla yanaşma. Eşimin de müşterileri hep köy halkı, hep yaşlı insanlar. Yani o da çok dikkat etmiyor. Gerçi çok inanmıyor bu korona işine de çok inanmıyor benim eşim açıkçası. Yani yalvarıyorum ha diyorum ya görüyorsun daha bu kadar ölenleri görüyorsun. Yok değil var. Yani zorumdan aşımları ayrımını günün akşamları ayrım maskeni taktın mı? Yani düşünün biz evin içinde yani kaçamak oynar gibi bir şey. Benim girdiğim odaya o girmiyor. Onunki girdiğine ben girmiyorum. Farklı odalarda izlediğim gibi. Yanlarında maskeli dolanıyorum. Yani tedbirimi almaya çalışıyorum ama işte Rabbim de verdi mi de veriyor. Adına kurban oldum. Nereden geliyor anlamayasın. Filizciğimi çok özledim. Yani ha, geldiler oldu ne kadar göremedik ama inşallah sağlık olsun. İnşallah görürük. Zeynep diyor teyze taktın mı salıncaklarımı? Dedim teyzen kurban olsun. Sen gel salıncak takmış 10 dakikalık iş. Onda da üzülüyle aşağıda burada burası onda yapamazdı. Benim şimdi kapılarım müsait arkadaşlar. Gelirler burası oynayırlar sulan, balonlan, tavuklan, kedilan. Çocuk ne lan oynar? Onlarla oynar. Ateş yakaylar orada. Efe'min işi zaten ateş. Kızılderili gibi her bölgede ateş ama tabii büyüdü şimdi Efe. Eskisi gibi daha yapmay teyzeleri. O gitti mi Almanya'ya ben sayardım ateşlerini yerlerini derdim. Şu an şu an abiye bak Efe'nin 7 tane ateş yeri var. Her bölgede bir tane <laughs> ateş yakardı.
İşte dediğim gibi arkadaşlar, bugün video yani çok da halim yok açıkçası ama diyeceğiniz bana ki Melek aşağı oturdun mu? Yok, oturamadım. Salatalıklar var, bıraksan onları arkadaşlar şişiler. O zaman öyle sığırlık emek gidiyor boşa. Gittim topladım ha onları orada 5 kasa. Seçtim bunları. Abim aradı beni, kaynım. Abim kaynım yani eşimin yanında çalışıyordu. Aynı dükkandalar. Aradı beni, epeycik var mı dedim abi gene 50 kilo olur dedim. Yani 5 kasa olur dedim ha. Dedi bana sen onlar dedi güzel seç kızım dedi, temizle, ben dedi yarın giderim onlara hal pazarına dedi. Allah ondan da razı olsun. Onlar işte seçtim, taşıdım. 3 sefer ben gittim, daha gidemedim, tıkandım. Dedim Mustafa küçük olan evdedir. Dedim annesi gel dedim yardım et bağlınlarsın dedim ne. Gel dedim. Da Allah razı olsun. Gitti aldı geldi. Ben de seçtim bunları orada. Şimdi ineyim ahırcığıma. Yani boş durma yok. Bir kişi oldu mu boş duramazsın arkadaşlar. Çamaşırım durumları yıkadım astım. Evcihazımı toparladım. Ne bileyim. Ya bahçeye gittim, bostancıklarımı topladım. Şimdi dedim gideyim ahıra geleyim. Ondan sonra inşallah gene bile yarına güzel bir video yaparız inşallah. Allah bakalım ne gösterir. Ben dedim abi oturarak dedim bir konuşma yapayım sizle beraber. Herkes halimi hatırımı sordu. Allah binlerce kez razı olsun dediğim gibi. Yani yapmasan da olmuyor arkadaşlar. Aa, yarın var ya kuşcağızım var, sütcağızım var orada bile ama yoğurt mayaladım. Onlarla uğraşırım. Ne bileyim iş çok. Yapan yok. Aliş bizi sattı gitti. Erken gelirdi gene 5'te gelirdi. Şimdi dedim ki başka biri aldığını yani bir adam almış işçi olarak gene yanına. Asıl çalıştığı yeri gene anlattıydım size. Fazla işi yokmuş adamın. Şimdi buradan çıkar saat 8'de, 8'den sonra geldi ne zaman video yapacak? Aray ben anne bir şey yapabildin mi? Anne sen gene araylar seni, anne yazaylar sana dedim oğlum gene bir konuşmacık yapayım. Yani demeyin ki hani bizi unuttun gibilerinden. Unutmadım arkadaşlar. O güzel yazılarınızı okudukça var ya sizi unutmak asla mümkün değil. Ama yazma yazamıyorum. Alişçiğim ilgileniyor. Sakın demeyin ki Melek yazmaysın.
İnanın o kadar ha böyle nasıl diyeyim sana zaman müsait olmuyor. Akşam oluyor. Hepsi erkek çocuğu geliyor, yıkaysın, ütülüysün, giydiriyorsun. Onlar da delikanlı, anne bir şey istiysen de kalkıp yapaysın. Yani bir kişi. Şimdi olsa evde bir kız uşacı, o da dolanır evde ama erkek kız gibi değil. Ha, Rabbime de şükürler olsun. Ne erkekler de var. Allah kimsenin başına da vermesin. Öyle evlatlar da görüyorum yani. Yani benimkilerden Allah razı olsun. Kalk yap desem yaparlar. Pişir desem pişirirler. Yani elinden gel yapmam demezler. Becerebildiklerini yapmam asla demezler. Allah bin kere razı olsun. Alişler de ben bir tek çamaşır makinesi çalıştırma beceremiyorum. <laughs> Yani onu da ayarlarını bilsen hangi programda hangisi yıkanacak onu da yapar. Ama Allah beni de onlarsız yani onlar da bensiz bırakmasın. Ana şimdi dün ne günü? Salı günüydü galiba. Salı günüydü. Benim kendi sınıf arkadaşım var. Hülya'cığım. Eşi bir şeyin müdürüydü ama nerenin müdürüydü bilmiyorum. Sıtkı birinci. Çorum'dan Çorum'a gitti. Yani o bayilikleri böyle dolanıyor. Çorum'a gitti. Gelirken trafik kazası geçirdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Ona da çok üzüldüm. Yani bu koronanın yüzünden yani ona da gidemedim cenazesine. Arkadaşıma da yani gidemedim. İsterdim yanında olmak, destek olmak. Görmek isterdim. Oraya da gidemedim. Rabbim sağlık versin. Yani ölüm olmasın. Her şey yoluna giriyor ama ölüme çare yok. Allah bizi hiç birbirimizden ayırmasın. Yani ben her zaman diyorum hiçbir şey istemiyorum. Sağlık, huzur istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Aç mezarı yok arkadaşlar. Bir dilim ekmek herkes bulup da yer. Ama huzurun olsun, sağlık olsun bana yeter. Yani ha, gitti gencecik insan. Var iki kızı bir oğlu var. Bir kızı avukattır. Oğlu da Ali Yaşar'la okurdu. Onun da oğlu benim oğlumla okurdu. Berk. O da bir şey oldu galiba. Ya öğretmendir öyle bir şey olduydu. Ama gencecik ha dul kaldı. Allah kimseyi de o duruma düşürmesin. Rabbim herkese sağlık versin. Ne diyeyim arkadaşlar? Dediğim gibi ben inşallah yarın bakalım bir güzel video çekebilirsem çekerim. Halim çekerse eğer gücüm olursa. Yani şimdiden size hayırlı akşamlar. Allah hepinizden tekrar tekrar razı olsun. Yazan elleriniz dert görmesin. Allah sizin çoluğunuza, çocuğunuza, evinize hastalık vermesin. Herkese iyi seyirler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.